Herkese merhaba, ben Büşra. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere olay sıralama etkinliği hazırlayacağım. Malzemelerimiz yapışkanlı evamız, çıktılarımız, giyotin ve köşe kesme aparatı. Olay sıralama kartlarını hazır olarak da satın alabilirsiniz ya da çıktı alıp PVC kaplayarak da hazırlayabilirsiniz. Ben bunları renkli çıktı alarak PVC kapladım ve bu şekilde daha dayanıklı olması için. Şimdi bunları keserek yapışkan evaya yapıştıracağım ve buradan da keseceğim ve bu şekilde etkinliğimizi hazırlayacağım. Hadi başlayalım.
Bu şekilde etkinliğimizi hazırladım. Öğrencinizin düzeyine göre siz de ikili, üçlü, dörtlü olacak şekilde kademeli olarak arttırabilirsiniz. Ben dörtlü olacak şekilde hazırladım. Bu şekilde. Uygulama yaparken de rol model olarak çalışabilirsiniz. Zorlandığı zaman karttaki olaydan bahsederek sözü ipucu verebilirsiniz. Kartı yorumlayarak hem ifade edici dil gelişimi hem alıcı dilini destekleyebiliriz. Öğrencimizin gelişim düzeyini göz önünde bulundurarak basitten zora, kart sayısını da azdan çoğa doğru olacak şekilde çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Peki bu etkinlik hangi gelişim alanını desteklemektedir? Tahmin etme, dikkat, konsantrasyon, olayları oluş sırasına göre sıralama, alıcı, ifade edici dil gelişimi, iki veya daha fazla kişiyle eğer bunu oynuyorsak da sıra alma becerisi, sosyal gelişimini desteklemektedir. Ayrıca önce sonra ilişkisini de desteklemektedir. Hani Bir top dondurma koydu. Sonra ne oldu? İki top dondurma koydu. Önce ne oldu? Sonra ne oldu? Gibi, yani öğrencinizin gelişimine göre, kazanımınıza göre çalışmalarınızı çeşitlendirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Başla.
Pınar geliyor. Başladık.
Evet, şimdi yatıyor.
Ne görüyorsun Pınar? Kim yatıyor?
Çocuk yatıyor.
Çocuk yatıyor.
Evet, köpek de yatıyor.
Köpek? Evet. Sence sonra ne oldu?
Sonra ne oldu? Bakayım, açayım ben.
Aç bakalım. Ne yapıyor?
Ha, çocuk yatıyor, çıkıyor.
Köpek yorganı çekiyor, değil mi?
Yola çekiyor, evet.
Evet, köpek yorganı çekiyor.
Evet.
Bakalım sonra ne oldu sence? Tahmin et. Şimdi köpek yorganı çekiyor.
Sonra çıkıyor.
Sonra ne olmuş olabilir?
Sonra olmuş.
Ne olmuş olabilir?
Bakayım. Aa, çocuk kalkmış.
Evet, köpek ne yapmış?
Köpeğe çıkmış ve yola sığmış.
Evet, köpek yorganı üzerine almış.
Ne yapmış?
Çocuk üşümüş sanki, değil mi?
Üşümüş, evet.
Titriyor. Önce ne oldu?
Yatıyor. Sonra yatıyor.
Evet, burada yatıyor. Köpek ne yapıyor?
Ve çıkıyor.
Evet. Bakalım.
<laughs> Sonra ne oldu bakayım.
Sonra ne oldu Pınar? Aç bakalım.
Aa, sen boşanmış.
Hı hı.
Yere yatmış.
Yere yatmış çocuk.
Çocuk.
Köpek de yerde.
Ve yere
Beraber yorganı paylaşmışlar.
kaçmışlar.
Yerde ikisi yatıyor, değil mi?
Evet, yatıyor.
Önce ne oldu?
Üşüyor.
Evet, burada üşüyor. Köpek yorganı almış.
Almış.
Önce ne oldu?
Sonra çıkıyor.
Aha, yorganı çekiyor.
Sonra çıkıyor. Sonra yatmış.
Önce ne oldu? Çocuk yatıyor.
Yatıyor.
Köpek?
Köpek de yatıyor.
Evet. Sonra ne olmuş?
Sonra çıkıyor.
Köpek yorganı çekiyor.
Çıkıyor. Çıkıyor.
Evet. Sonra ne olmuş?
Üşümüş.
Evet. Kim üşümüş?
Çocuk.
Çocuk üşümüş.
Üşümüş.
Köpek?
Köpek de çıkmış.
Evet. Köpek de yorganı çekmiş. Sonra ne oluyor?
Sonra yatıyor.
Evet. Yere yatıyorlar. Yorganı paylaşıyorlar.
Koşuyorlar. Evet.
Evet. Aferin sana.